Şimdi Türkçe'de genitifle Almanca'da genitifi karşılaştırmalı olarak bir kez daha göstermek istiyorum. Bakın, Türkçe'de genitif şu şekilde yapılıyor. Adamın arabası. Yani önce sahip olan kişi Besitzer gelecek. Sonra sahip olunan nesne yani Besitz gelecek. Bu kavramlar da önemli arkadaşlar. Almanca'da sahip olan kişi Besitzer, sahip olunan nesne ise Besitz kelimeleriyle ifade ediliyor. Peki Almanca'da genitif nasılmış ona bakalım isterseniz. Bakın, das Auto des Mannes, yani arabası adamın şeklinde kuruluyor. Önce ne geliyor arkadaşlar? Önce sahip olunan nesne yani Besitz, sonra sahip olan kişi yani Besitzer geliyor. Peki Türkçe'de isim tamlaması olarak bildiğimiz bu genitifin sorusu neydi arkadaşlar? İnsanlar için kimindi değil mi? Bakın, kimin arabası? Adamın arabası. İşte aslında bu isim tamlamasının bu kısmı genitif kısmı oluyor. Yani ın, in, un, ün eki almış bu kısım, isim tamlamasının bu kısmı ne oluyormuş aslında? Genitiv oluyormuş. Peki Almanca'da genitifi bulmak için hangi soruyu soruyormuşuz? Wessen Auto ist es? Bu kimin arabası? Des Mannes. Yani isimden önce artikeli der'i des yapıyoruz ve ismin sonuna özellikle erillerde, hepsinde değil bakın bunu birazdan ayrıntısı gelecek. Ne yapacağız? Es getiriyoruz arkadaşlar. Kısacası Türkçe'de in halinin soruları insanlar için kimin neyin, Almanca'da her ikisi için yani hem insanlar için hem de nesneler için arkadaşlar ne soruyormuşuz? Wessen sorusunu soruyormuşuz. Demek ki Genitiv'deki Fragewort neymiş arkadaşlar? Wessen'miş. Yani kimin ve neyin. Almanca'daki genitifin ana mantığı bu. Yani Türkçe'de adamın arabası şeklinde söylenirken Almanca'da arabası adamın şeklinde önce sahip olduğumuz nesneyi söylüyoruz. Daha sonra sahip olan kişiyi söylüyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey yine her zamanki gibi nedir arkadaşlar? Artikeldir değil mi? Bakın genitifte de arkadaşlar işin gelip dayandığı nokta yine neymiş? Artikellermiş. Yani artikeller Almanca'nın ana yapısı olduğunu her zaman söyledik. Genitifin ana mantığı anlaşıldıysa şimdi çok daha önemli bir kısma geçmek istiyorum. O da genitifteki artikel dönüşümleri.